Dördüncüsü, namazını tamamlamadıkça hiçbir hayrı kabul edilmez. Ey Ağustos sıcağında oruç tutan, aç susuz duran Müslüman kardeşlerim! Sen bu namazları kılmıyorsan bu orucun ne hayrını göreceksin? Borçtan düşer. Oruç ayrı bir borçtur. Namaz kılmıyorsan oruç tutma demiyorum sana. Yanlış anlama. O ayrı bir borç. Ama orucun bu kadar yan geliri var. Allah'ın Teala'nın cemalini ziyaret var. Evet, en ille savm fe innehu li ve nezibi. Her ibadetin sevabı, mükafatı var. Orucunki belirlenmemiş. Yani bildirilmemiş. Hepsi bildirilmiş, oruç bildirilmemiş. Rabbim buyuruyor fe innehu li, o ancak benim içindir. Ve necibi, mükafatı ben vereceğim. Ve necezâhu, oruçlunun mükafatı ben olacağım. Rızamı helal edeceğim. Cemalimi göstereceğim. E şimdi namazınla bunu tamamlamazsan ne olacak? Namazını tamamlamayanın diğer ibadetleri kabul olunmaz. Borcu düşer. Hani azap olarak azap edilmez oruçtan dolayı. Tuttu çünkü. Tuttu ama bu kadar orucun yan geliri vardı. Niye bunlardan mahrum oldun? Beşincisi,